Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köklü sayılar işleyeceğiz. Köklü sayılara başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Yaklaşık bir, bir buçuk iki aydır video atamadım. yirmi beş litre videosunu, belgeselini yorumladığım videoyu da atamadım. Çünkü e, yirmi beş litre yorumladığım video silinmiş bilgisayardan. Hepsini çekmiştim. Yaklaşık bir, bir saatlik falan bir videoydu. Onu o yüzden tekrar çekemeyeceğim ama yirmi beş litre hakkında böyle küçük bir belge halinde video çekebilirim. O konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Şimdi köklü sayılarla ilgili bu benim beşinci çekişim falan, artık ezberledim köklü sayıları. Ee, sürekli siliniyor. Nasıl olduğunu ben de anlamadım ama bu şekilde oluyor. Bunu tekrar deneyeceğim. Artık olmazsa yapacak bir şey yok. Başlayalım. N büyük eşit iki ve n doğal sayı olmak üzere x üssü n eşittir a denklemini sağlayan x eşittir a üssü bir bölü n eşittir kök a derecesi n x sayısına a'nın n'inci kuvvetten kökü denir. Bunu örneklerle daha iyi anlayacaksınız. A'nın n'inci kuvvetten kökünü. Köklü sayılar aynı zamanda birer üslü sayıdır. Bunları da şimdi örneklerine bakacağız. Aşağıdaki üslü sayıları kök sayı biçiminde yazınız. Dedik ki her köklü sayı birer üslü sayıdır. E bu durumda her üslü sayı da birer köklü sayı olabiliyor. Biz buradan bunu anlıyoruz. Şimdi örneklerine bakalım. Her zaman en alttaki bizim merkezimiz olanı yazıyorum. üç. Payımı kökün içine üssü biçiminde yazıyorum. Paydayı da derece kısmına yazıyorum. Yani n. Bizim dediğimiz gibi merkezi A'ya, yani kök içine, payı kök içinde üssü olarak, paydayı da derece olarak yazıyorum. Bence bunu anladınız. O yüzden şu iki örneğe bakmayacağım. Bir iki tane kısa kısa örnek verip verip geçeceğim. Ee, bu köklü sayıları da ben üçe böleceğim. Test çözümü, sonra an, konu anlatımı olarak üç bölümde işleyeceğim inşallah. Aşağıdaki köklü sayıların üslü sayı biçiminde yazınız. Yazalım. Başta hemen şöyle bir kural hatırlatayım. Eğer kökümüz şurası verildi. Şurası A, şurası N. N derece boşsa biz buraya iki diyoruz. A'nın üssü boşsa biz buna bir diyoruz. Bence benim demek istediğimi anladınız.
Şurası boş verilmiş iki diyoruz. Şurası boş verilmiş bir diyoruz. Nasıl yazacağız? Yazdık. A'yı merkeze yazdık. Kök içindekini paya, dereceyi paydaya yazdık. Boş verilmiş. Aynı şekilde bunu da yazıyoruz. Bu şekilde. Şu kavrama sorusuna bakalım. Kök iki üstü x artı bir derecesi üç eşittir on altı olduğuna göre x kaçtır? Biz bunların e, hem on altıyı hem de kök iki üstü x artı bir derecesi üç, bu ikisini üç sayı biçiminde yazacağız. Nasıl yazarız? iki üstü x artı bir bölü üç eşittir. on altıyı ben köklü sayı biçiminde nasıl yazabilirim? Genelde şu önemli. Bununla aynı olması daha çok tercih edilen bir şey. Biz de ona göre yapmaya çalışacağız. Nasıl yazabilirim? iki üstü dört olarak on altı, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı şeklinde. İkiler birbirlerini götürüyor. Ne kalıyor geriye? X artı bir bölü üç eşittir dört. üç ile ben dördü çarpım durumunda veriyorum. O da x artı bir eşittir dört çarpı üç on iki. Ben bilinenleri ve bilinmeyenleri bir yerde topluyorum. Artı bir karşı tarafa gitti eksi bir olarak. X on iki eksi birden on bir. Cevap on bir. Bu şekilde. Şu örneği yapmayacağım çünkü biraz hızlanalım. Şuradan bir tane örnek çözüp geçelim. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? iki buraya, bir buraya, üç buraya, bir buraya, dört buraya, üç buraya, beş buraya, eksi iki buraya, üç buraya, beş buraya. Yani hangisi yanlış verilmiş? Bu doğru, bu da doğru. Bu ters verilmiş. Buraya dört, buraya üç gelmesi gerekiyordu. O yüzden cevabımız C. Buna da bakalım. Olduğuna göre x kaçtır? Bir örnek vereceğim dedim ama buna da bakalım. Şunu x eksi beş bölü iki bu şekilde yazarız. otuz ikiyi de ben iki üstü beş olarak yazarım. İkileri sadeleştiririm. O da x eksi beş bölü iki eşittir beş oluyor. beş ile ikiyi ben çarpım durumunda verdim. X eksi beş eşittir on. beş çarpı iki on. Eksi beş karşı tarafa artı beş olarak gider. X eşittir on beş. Cevabımız Ceyhan. Bu şekilde.
Burada sadece bir kural öğrenmemiz gerekiyor. Onu da kavrama sorularıyla değil de çözümlerle vereceğim. Şimdi bizim derecemiz, üssümüz tek ise negatif, şöyle, çift ise pozitif oluyor. Şuradan örnek vereyim. Çift, tek. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Şurada da çift, şurada da tek verilmiş, şurada da tek verilmiş. Burası pozitif verilmiş, burası negatif verilmiş. Biz gene de üstüne bakacağız ama kökün içindeki de önemli. Burası eksi dört ise zaten eksi dört olarak çıkar. Mutlak değer içine alınmaz. yediyi zaten mutlak değer içine alınacak bir şey yok. Çünkü zaten pozitif. O yüzden direkt çıkartabiliriz. Ama burada eksi üçün üstü çift. Eksi üç de negatif bir sayı. Parantez içinde verilmiş. Biz bunu mutlak değer içinde eksi üç olarak çıkartırız. Mutlak değer içinde eksi olamayacağı için biz bunu direkt üç olarak çıkartabiliriz. Şuradan hemen bir tane kavrama sorusu çözelim. Şurasına iki demiş. Şurasına da iki demiş. Derecesi olmadığı zaman iki diyorduk. Gitti. İkiler gitti. Eksi beş, beş olarak çıkar. Üstü çift. dört, eksi ikiden mutlak değer içinde iki olarak çıkar. Doğru. Eksi üç, eksi üç olarak çıkar. Doğru. Eksi yedi olarak çıkar. Doğru. altı olarak çıkar ki eksi altı olarak çıkmaz. O yüzden cevabımız Edirne. Bu da bu şekilde değil. Gerçek sayı mı değil mi? Şimdi bunu öğreneceğiz. Gerçek sayı olabilmesi için bu önemli değil. Şunu görmezden gelin. N tekse A, N tek ve A gerçek sayı ise X gerçek sayıdır. Yani şöyle. Şurası tek sayı, şurası da gerçek sayı olacak. N çift, A da sıfıra büyük eşitse. Bakalım eksi üç, şurası iki oluyor. Te, e, çift ve üç A'dan büyük, sıfırdan büyük eşit. Aynı şekilde. Bu da aynı şekilde gerçek sayı. Eksi on altı. Burası iki oluyor. N çift ama eksi on altı sıfıra büyük eşit değil. Bu da gerçek sayı. Bu eksi altı çift ama eksi sekiz sıfıra büyük eşit değil. sekiz olsaydı bu da gerçek sayı olabilirdi. Geçelim. Şu en geniş onu göstereceğim. A eşittir kök, kök iki x eksi on altı ve A gerçek sayı olduğuna göre x'in en geniş değer aralığı nedir? Biz bunu aynen bu şekilde yazarız. iki x eksi on altı şeklinde. on altı karşı tarafa ne olarak gidecek? Artı olarak gidecek. Artı on altı. Şimdi iki ile iki x ile Büyük eşit on altı. Biz bunları iki ile sadeleştiriyoruz. ikiler gitti. X de sekiz oluyor. O da bu şekilde oluyor. X büyük eşit sekiz. Matematik aslında zor bir ders değil. Anlayana kolay, sevene kolay. Şuradan bir tane. Aşağıdakilerden kaç tanesi gerçek sayıdır? beş gerçek sayı. Eksi üç. Bu kalsın. Üst çift ve kalmasına gerek yok. Sayı değil. üç üstü tek. Bu da zaten tek ve gerçek sayı. Ben yanlış yaptım galiba. Şu bak direkt zaten emin olduklarımı tikliyorum. Şurası iki olur. Burada bir olur. Bunlar gider. Eksi üçü de üç olarak çıkartabiliriz. Çünkü üç çift. Ama şu ve şu değil. Neden? Üstü tek, üstü çift, eksi on, eksi altı. Olmaz yani. Cevabımız Ceyhan. Gerçek sayı olan dört tane. Evet. Kök içindeki ifadeyi kök dışına çıkarmayı şimdi işlemeyeceğim. Onu ikinci bölüme saklıyorum. İkinci bölümde kök içindeki ifadeyi kök dışına çıkarma, e, köklü sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlemi, bunları işleyeceğim İkinci bölümde. Benden bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.